Evet değerli canlar, ben Alex Ümit Yücel ve
İlknur Yücel.
bugün yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi beş yine gezmelere devam ediyoruz biz. Neredeyiz? Afyon Karahisar Gazlıgöl'ün Frigya diye bir tarihi yeri var. Oradayız. Hemen şurada bakın anlatıyorlar kayalığını. Aslan Kaya anıtının oradayız. Şurada şöyle yapalım. Daha rahat okuyabilmeniz için. Evet. İşte size Aslan Kaya'nın olduğu yer bura Frigya arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Şöyle büyük bir kaya. İçinde aslan figürü var. İki tane aslan. Yakından alalım, daha iyi göreceksiniz. İki aslan elle tutuşmuşlar. Gördüğünüz gibi. Sizler için güzel videolar çekeceğiz daha arkadaşlar. Daha yol boyunca çekeceğiz. Her tarafı göreceksiniz efendim. Ne diyorsun? Bizim taka bizi gezdiriyor. Evet. Nasıl buldun hayatım?
Çok güzel. Harika.
Harika değil mi bebeğim?
Doğa harika.
Evet. Evet. Görüyorsunuz işte uzaktan çekimi Aslan Kaya'nın. Burada tarihte tapınak da varmış. Aslan Kaya Tapınağı diye. Evet değerli canlar, sizler için, sevdiklerimiz için güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Biz geziyoruz, görüyoruz ama sizlere gezdiğimiz yerleri videoyla sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Alex, Emi, Ümit Yücel ve İlknur Yücel'i izlemeye devam edin diyoruz. Sosyal medyada hesaplarımız var biliyorsunuz. Cillop T V. Ee, hep TikTok'ta varız, hem YouTube'da varız. Cillop T V'den ayrılmayın. Bizi izlemeye devam edin. Gördüğünüz gibi bakın buralar tarih kokan yerler. Ee, burası Afyonkarahisar'ın Gazlıgöl içinden gidiyorsunuz. Frigya dediğimiz bir e, turistik yer. Evet. Güzel. Tarih kokan bir yer arkadaşlar. Hemen biraz pause yapalım. Evet, görüyorsunuz burada değerli dostlar. Şöyle biraz daha Türkçesini yaklaştıralım.
Anlatmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten gerekli açıklamalar burada yazıyor değerli canlar. Evet değerli canlar, arabamıza bindik. Yavaş yavaş giderken kıymetli eşim etrafı çekecek sizler için. Bakacağız neler neler göreceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hem seyir halindeyiz hem de sizler için güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Ne harika yerler değil mi değerli canlar? Görüyorsunuz her tarafı ayrı bir güzellik değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şu taşın durma şekline bakar mısınız arkadaşlar ya? Yani gerçekten böyle bir güzellik olamaz vallahi ya. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Ne güzel bir doğa manzaraları buralar. Sol tarafa doğru da al hayatım biraz. Aynen. Ya değerli canlar, görüyorsunuz şu güzelliğe bakar mısınız ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? En son sola tekrar hayatım. Soldaki yeri de alalım en son. Şimdi. Evet değerli canlar. Az önce demiştik. Biliyorsunuz Aslankaya Anıtı'na gitmiştik. Gördünüz orada oraları. Burada tabelası burada efendim. Şöyle. Evet. Aslankaya Anıtı. Böyle bu yoldan gidiyorsunuz. Bu tarafa doğru ileride zaten karşınıza çıkıyor. Bu arada Memeç kayalıkları var diyor. Memeç Rock. İngilizcesinde yazmışlar. Settlement diye. Evet, bu ileride de Urumkuş diye bir yer var. Y'ye de nokta koymuşlar. Frig yolu. beş kilometrelerde diyor o da. Evet burada güzel. Aha bizim hatunu gördük.
Ben buradayım.
Ana la la bir hatunu gördük.
<laughs>
Yakalandık hatunu çekerken.
Yakalandın, yakalandın. Nereye böyle?
<laughs> Ha, çekim yapıyorum hayatım, çekim.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi bakalım, hadi iyisin yine.
Hadi hayır.
Hadi yine iyisin. Hadi çekim. Bizim taka bizi gezdiriyor abi ya. Öyle her yere götürüyor bizim taka.
Şöyle bir bakalım. Bakın burada bir çeşme de yapmışlar. Ama çeşmenin Allah Allah, evet su akıyor. Su akıyor, su akıyor. Güzel güzel, harika. Süper. Şu tarihi kayalıklara bakar mısınız arkadaşlar ya? Gerçekten muazzam yani. Tek kelimeyle. Evet, bu arada bir sosyal tesis de yapmışlar buraları arkadaşlar. Şurada bir yörük çadırı da var. Kıllı çadır. Frigya kadın ürünleri pazar yeri. on kilometre diyor. Bir de Ayazini Metropolisi yirmi beş kilometre. Bunlar yolumuzun üzerinde. Birazdan göreceksiniz değerli dostlar.
Yağmur çamur girmez.
Evet, güzel bir çadırdan yörük çadırı. Değerli canlar, bu arada bizim hatun da yörük kızı ha. Yani ya, bir tarafı yörük kızı ya abi.
Ya. Yani keçi kılından olduğu için yağmur çamur hiçbir şey geçirmez.
Ya yörük kızı, haberin olsun yani.
Tabii dayanıklı.
Evet değerli dostlar, Frigya'da böyle güzel bir göl de var. Gölün kenarında konteyner yapanlar da var. Bakın sağ tarafımızda şimdi geliyor kameraya. Konteynerler de var böyle.
Konteyner.
Böyle bir güzellik var mı ya değerli canlar? Her yer ayrı bir güzel. Aşkım şu karşıya bir zoomlayabilir misin?
Burayı mı aşkım?
Ah, orayı. O güzelliğe bakar mısın arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Tarih kokuyor her yer gerçekten. Gördüğünüz gibi her yer ayrı bir güzelliklerle yapılmış. Tahmin ediyoruz burayı bahçe duvarı yapmışlar kendiler. Tarih görünümlü. Yani gerçekten Türkiye'mizin her yeri ayrı bir güzel değerli canlar ya. Gerçekten yani böyle baktığımız zaman Evet, bu arada da karşıda türbe yapmışlar sanırım.
Evet, türbe. Emre Türbesi'ydi herhalde. Emre Gölü hatta burası da.
Evet. Emre Gölü burası ismi.
Evet.
Yavaş yavaş hazırlanalım. Evet, bu arada Emre Türbesi değilmiş değerli dostlar. Emre Tekke'ymiş burası.
Emre Tekke.
Gördüğünüz gibi tabela gösteriyor ama siz az önce izlediniz oraları zaten görüntülerde.
Burada Emre Gölü.
Burada Emre Gölü'ne giden yolu gösteriyor. Yani biraz önce izlediğimiz göl Emre Gölü'ydü değerli dostlar.
Evet. Aynen. Burası da Emre Tekke.
Biz en sona kadar gittik. Şimdi geriye doğru çeke çeke gidiyoruz arkadaşlar.
Burası.
Harika. Görüyorsunuz doğa güzelliklerini değerli canlar. Böyle ağaçlar kapattı ama şimdi önümüzü. Şimdi sonra güzellikler görünecek sizler için. Evet, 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 evet. Bunlar doğa harikaları. Değerli canlar, yol güzergahı böyle komple her taraf böyle kayalıklarla dolu. Öyle böyle güzellikler değil yani. Bunun hakkında sen ne diyorsun hayatım?
Harika. Çok güzel.
Süper diyorsunuz.
Anlatamadım. Bence daha fazlası daha fazlası var diyormuşum.
Evet, evet, evet. Daha fazlası var, evet. Bak duruyoruz biz, yanlış anlamayın ha. Sürmüyoruz arabayı. Böyle duruyoruz, duruyoruz, çekim yapıyoruz. Bazen ben sürerken eşim çekim yapıyor sağ olsun, yardımcı oluyor. Ama şimdi duruyoruz, bazen durup çekim yapıyoruz efendim.
Evet.
Evet, Frig Vadisi Tabiat Parkı burası değerli dostlar. Bu arada e, kıymetli canlar, bu vadiyi ücretsiz geziyorsunuz. Bilginiz olsun. Afyon'a geldiğiniz zaman mutlaka buraya uğrayın derim. Gazlıgöl civarında buralar. Fazla uzak değil. Gazlıgöl'e yirmi beş veya yirmi sekiz kilometre gibi bir uzaklıkta. Bakın burada bir ana girişi var. Dur, alacağım. Dur. Böyle güzel ahşaptan yapılmış yerler de var. Görüyorsunuz.
Çocuk parkı da var şurada. Aynı zamanda tuvalet ihtiyacı için güzel bir yerde yapmışlar yine. Umarım çektiğimiz videoları beğeniyorsunuzdur değerli dostlar. İşte burası Frig Vadisi Tabiat Parkı. Ana giriş bura. Ücretsiz bir giriş yapmışlar. Oldukça gördüğünüz gibi tarih kokan yerler var. Araçlar geliyor. Burada dedim ya az önce de bir ihtiyaç için bir W C yapmışlar. Ama tabii bizim iki ayaklı canlılarımız var ya hani böyle içip içip bir ayı falan böyle bu camları da buraya atıyorlar. Evet, bunları yapan değerli dostlar iki ayaklı canlılar bunu yapıyor. Onlar canlı. Ha? Anlayamadım. İnsan mı dediniz? Ha, sıfatı insan sadece. Evet, evet. Emin olun bundan. Sen ne diyorsun bu konu hakkında hayatım?
Yaratıklar ne diyeyim?
Yaratıklar değil mi? Ha, bir anı içiyorsun içmeye.
İnsanlar yapmaz.
Bunu niye gelip burada kırıyorsun be kardeşim? Hiç mi utanmıyorsun sen ya? Hiç mi yüzün kızarmıyor? Ha? Rezil adam seni. Veya kadın hangisiyse yani kim yaptıysa bunu. Bilemiyoruz. Bay mı bayan mı yapan bunu ama. Değil mi hayatım?
Aynen öyle hayatım.
Ve biz bunları kınıyoruz. Bu gibi şeyleri kınıyoruz.
Aynen.
Bilginiz olsun.
Yapmayınız.
Yapmayın lütfen. Şu, şu bir insanın ayağına batsa. Tam bakın nerede hem de bak. Tam böyle geliyorsunuz. Böyle bak şurada. Neyse şunları ben bir dakika hayatım beni bir tutar mısın? Şu camları bir toplayayım. Yani şu bir insanın ayağına batsa gördüğünüz gibi en azından şöyle bir kenara atalım. Çünkü yakında çöp kovası yok. Biraz etrafı da al istersen hayatım şöyle. Biraz etrafı al hayatım.
Alıyorum. Çok güzel. Evet. Doğa manzaraları. Harika doğa. Çok güzel. Şu.
Evet. Yollardayız. Çekime devam. Gel aşkım.
Evet, Cillop T V izlemeye devam edin diyoruz. Alex, Ebi, Ümit Yücel ve İlknur Yücel'i izlemeye devam edin. Çünkü sizler için güzel videolar çekmeye daha devam edeceğiz. Biraz daha yol üstündeki daha güzel yerler var.
Evet.
Oraya çekeceğiz hepsini efendim.
Bizim takayla geze geze tabii ki.
Bizim taka bizi götürüyor her yere, bizim taka her yere bizi götürüyor be birader ya, Allah Allah. Bu arada değerli dostlar, bu tarihi yerin bir haritası var burada. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Frigya. Kardeşimizin de emeğine sağlık. Değerli canlar, burada bir Kadir kardeşimizle tanıştık bu arada. Bize biraz anlatacak. Döver dediğiniz
Döver Kervansarayı. Bu Döver'in merkezinde bulunan eski bir seyahat, eski bir saray var.
orada bir bomba patlatır. Bizi dövmezler değil mi? Bizi dövmezler değil mi orada?
Yok, dövmezler.
<laughs> Döver yazıyor.
Aynen.
<laughs> Peri bacaları.
Döver peri bacaları var. Asar Kalesi var e, burada. E, ilk apartmanı gördünüz mü bilmiyorum. Ayaz'ın tarafında.
Yok, oraya gitmemek.
İlk, dünyanın ilk apartmanı.
Orada ha?
Evet.
Asar Kalesi'nde mi?
Asar Kalesi değil, e, Ayaz'ın bölgesinde.
Ha.
Ayaz'ın diğer tarafta, şurada. Bak şu dünya, Türkiye'nin dünyanın ilk apartmanı burası.
Ha. Ayazini dünyanın ilk apartmanı. Allah Allah.
Ayazin'de. Aslan Taş var, Yılan Taş. Burası mezarlıklar bölgesi.
Evet.
Frigya'nın kadınların üretim, kadınların ürettikleri pazar var burada.
Pazar yeri var.
Ürünlerini ürettikleri.
Evet.
Bu Bayramaliler dediğimiz peri bacaları var. Orası çok muhteşem bir yerdir zaten.
Evet.
Ee, Demirli Köyü, eğer gitmediyseniz buraya doğru, burada tarihi, tarihi mezarlar var.
Oraya gitmedik, evet.
Kaya mezarları.
Evet.
Maltaş Anıtı dediğimiz e, mezar var. Kral mezarı.
Evet.
Bunun üzerinde Yunus Emre Tekkesi var. Gölümüzün üzerinde, üst, üst kısmında.
Oraya gittik.
Şu Emre Gölü'nün üzerinde.
Oraya gittik. Evet.
Burada Üçler Kayası var. Hemen ileride.
Evet.
Bacaların, mezarlıkların bulunduğu yer. Ve dünyanın ilk e, at arabası yolu. Yani evet, bu Bizanslara ait, Friglere ait Kral yolu diye geçiyor.
At arabası yolu ilk. Frig Kral yolu. Bu burada bir yerde gösterdi ama.
Evet. Frig Kral yolu diye gösteriyor zaten. Emre Gölü'ne çıktığımız zaman bu tarafta.
Evet, şurada ileride, evet.
Evet.
Evet. Kadir Bey'e teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olsun. Sağ olun.
İyi günler.
Çok sağ olun.
Biz geri dönelim yine. Ba Bayram
Aynen, geri dönüyoruz. Bir saniye geçiyorum şurada zaten.
Şarkı oradan.
Videoyu nerede paylaşıyorsun abi? Hemen
Bir kanalımız var. Hem TikTok'ta hem YouTube'da. Orada izleyebilirsiniz.
Şurada da istediğim bir yerler var. Termal havuzlarımız var. Havzaları.
Ha, oraya, oraya gittik. Orada kalıyoruz biz.
Burada şifalı sular var.
Orada kalıyoruz zaten.
Aynen, çok güzel yer oralar.
Orada kalıyoruz.
Özgür Termal.
Evet.
En güzel yer orası zaten.
Reklam da yaptık Özgür Termal falan derken. <laughs> Evet değerli dostlar, bu gördüğünüz Sarıcaova köyünde çekimler yaparken bir öğretmen ağabeyimizle tanıştık. Emekli olmuş. Kendisi buralıymış. Adıyaman'da, Kahta'da yıllarca görev yapmış. Ee, şu an müsait olmadığı için evine bizi davet edemedi ama bir dahaki sefere söz verdik. Buraya geldiğimizde yanına gideceğiz inşallah bir kahvesini içmeye. Evet aşkım.
Hmm.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim aşkım.
Harikasın. Evet.
Hmm, sen de bir tane.
Değerli canlar, biraz şöyle dışarıya bakalım. Burası yol üstünde. Yolumuzun üstünde çektiğimiz, gittiğimiz yerleri görüyorsunuz. Her yer böyle birbirinden güzel yerler var. İsterseniz şöyle biraz çekelim. Kıymetli eşim çeksin böyle buraları. Her yer ayrı bir güzel değerli dostlar, görüyorsunuz. Buldum bu güzellikleri.
Çok güzel.
Sen selfie yapıyorsun.
<laughs> Yakalandım.
Ben de yakalandım, selfie yapıyorum.
Dur bakayım.
Evet. Aşkım fotoğraf çekiyor.
Güzel.
Bakarak. Evet.
Ha, süper.
<laughs> Rafa nasıl güzellikler var değerli dostlar. Her yer ayrı bir güzel. Gerçekten. Peri bacaları gibi. Aşkım da resim çekiyor. Bensiz.
Çekilmedim ki.
Bensiz çekilmedin.
Sadece kadrajı ayarlıyorum ki beraber hazır olayım diye.
O kadar. Tamam.